Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Her zaman olduğu gibi sizlerle kıymetli kardeşlerim için hazırlamış olduğum en etkili dualardan bir tanesini daha yayınlıyorum. Evet arkadaşlar, konu başlığımız şöyle. Her gün 5 vakit namazların ardından kim bu esmaları okursa dilekleri kabul olur Allah'ın izniyle elbette dostlar. Bu uygulama Müslümanlar arasında yaygın olarak bilinir ve birçok kişi tarafından yapılmaktadır. Esmaların okunması insanların zor durumlarında umutlarını kaybetmemelerine ve Allah'ın yardımına sığınmalarına yardımcı olur dostlar. Aşağıdaki esmaları okuyanların dilekleri Allah'ın izniyle kabul olur. 80 defa Ya Hasib, 129 defa Ya Latif, 73 defa Ya Celil, 14 defa Ya Vehhab, 55 defa Ya Mucib İsmi şerifleri okunur ve gönlünüzce dua edilir dostlar. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.